Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir cevizli ekmek tarifim var. Özellikle kahvaltı sofralarına çok yakışan cevizli ekmeğimin hazırlanışına geçelim. Yoğurma kabımıza ilk önce bir su bardağı ılık su koyalım. Üzerine bir yemek kaşığı kuru maya ekleyip biraz karıştıralım. Daha sonra dört su bardağı un, bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Hamurumuzu yoğurmaya geçelim. Suyumuzu kontrollü koyalım. Katı bir hamur elde etmek istemiyoruz. Bu şekilde ele yapışan yumuşak hamur elde edelim. Hamurumuzun üzerini örtelim ve yarım saat mayalandırmaya bırakalım. Bu arada arasına koyacağımız ceviz harcımızı hazırlayalım. üç yemek kaşığı ince dövülmüş ceviz, üzerine üç yemek kaşığı zeytinyağı ve yarım su bardağından biraz az ılık su ekleyip karıştıralım. Tezgahımıza un serpelim. Dinlendirdiğimiz hamurumuzu tezgahımıza alalım. Daha sonra hamurumuzun biraz mayasını söndürelim. Bu şekilde alttan yukarıya doğru hamurumuzu toparlayalım. Elimizle biraz da bu şekilde açalım hamurumuzu. Daha sonra hazırladığımız cevizli harcımızı sürelim. Biraz da iri doğranmış ceviz ekleyebilirsiniz. Bu şekilde hamurumuzu kapatalım. Fazla ununu silkeleyelim. Ben daha önce hamur yoğurduğum kabıma yağlı kağıt koyup hamurumu içerisine koydum ve üzerini örtüp otuz dakika dinlendirelim. Dinlendirdiğimiz hamurumuzu fırın kabımıza alalım.
Gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel kabardı. Şimdi üzerine sıvı yağ sürelim. İsterseniz üzerine ceviz serpebilirsiniz. Önceden ısıtılan iki yüz derece fırında yaklaşık kırk beş dakika pişirelim. Ekmeğimiz pişti. Tam anlamak için bu şekilde küt küt ses çıkarıyorsa içinin de tam piştiğini gösterir. Altı da çok güzel kızarmış. Şimdi ekmeğimizi soğumaya bırakalım. Ekmeğimiz yumuşacık, çok güzel kabardı. Ekmeğimizin dokusu da bu şekilde. Kesinlikle tavsiye edeceğim bir lezzet. Herkesin rahatlıkla yapabileceği bir tarif. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp bildirimleri açıp kanalıma abone olmayı unutmayalım. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.